Arkadaşlar,
Resim çek.
A- Avusturya'dayız. Bir köydeyiz. Az önce yayın yapmıştık, bilenler biliyor. Ee, çok küçük bir dere ama suyun temizliğine bakın. Malum bu sular Alplerden geliyor. Çok küçük ama bu suda öyle bir alabalık var ki yani bu kadar olmaz. Şunlara bakın, bakın. Şu balıklara odaklanayım. Bakın, her yer alabalık, her yer. İnanılmaz çok. Görüyor musunuz? Bak. Her yer alabalık, her yer. O kadar çok ki. Hele yukarıda vardı. Orada short video yaptım. Short videoyu koyacağım. O zaman izlersiniz. İnanılmaz çok alabalık var. Böyle küçük bir derede bu kadar alabalık görmek e, bu zamana kadar nasip olmamıştı. İlk defa görüyorum. Şu balık sürüsüne bakın ya. Allah'ınızı severseniz. Şimdi bu dere boyu gideceğiz. Biraz turlayacağız. Park var çünkü. Park izleyeceğiz. Bakın. Görüyor musunuz? Şöyle biraz daha yakına gideyim. Canım, görüyor musun balıkları bak.
Görüyorum.
Ben şimdi oraya gideceğim. Bakın arkadaşlar, yanaşıyorum. Suya şu an tam önüme dikkat edin. Kaç tane var şu an? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Vallahi ooo, bayağı da büyük. Daha da çıkıyorlar yosunların arasında. on dört tane saydım ama daha var yani, bayağı var. Yosunların içi de balık kaynıyormuş yani. Görüyor musunuz? Bakın, bakın, bakın nasıl gidiyorlar. Görüyor musunuz? Şuraya bakın ya. Bu nasıl bir şey? Şöyle bir yem olarak bir şey atsam, evet mantar var. Mantar atsam, mantarı parçalayıp ee, yeme gelecekler mi bakalım. Evet. Oo. Şimdi var ya, oltam burada olsaydı. Wow, <laughs> işte bu ya, işte bu ya.
Bakın bakın doldurdum balıkları, buraya doldurdum. Ördekler gidin, nereden geldiniz siz ya? Balıklar gelin. Ha, ördekler siz gidin ya. Ördekler işi bozdu arkadaşlar. Balıkları o kadar güzel şey etmiştim ki. Toplamıştım ki. Yalnız şu an üç kişi izliyorsunuz. Üçünüz de hiç merak edip bir yorum yazmadınız ya. Bir insan şöyle komple atayım bakayım. Oho. Devası bunlar ne ya bunlar? Va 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 va. Çok büyükler ya. Kanal boyu böyle şey, kanal demişim. Dere boyu böyle gideceğiz. Dere boyu e, ne kadar balık var bakacağız. Ördekler de beni takip ediyor. Arkadaş gelmeyin. Gelmeyin. Size göre bende yiyecek yok. Dere çok küçük. Küçük ama nasılsa bir tuhaf bir yosun var. O yosunun içerisi de olduğu gibi alabalık sürüsü. Aslında yiyecek bir şey vardı yanımda. Onları ben kendim yemeseydim, balıkları atsaydım şu an toplanırlardı. Buralarda var mı? Buralar biraz karanlığa kaldı. Burada gözükmüyor. Ama ördekler de beni takip ediyor. Orada orada vardır bak. Orası biraz kumluk. Kumlukta av normal çok olur yani. Bakın burayı öyle bir örmüşler ki taşların arasında da balık yaşar yani. Ördekler beni takip ediyor. Baksana Gülhayat. Vallahi. Balıkları bir topladım ama mantar vardı ya. Mantara attım. Balıklar etrafa toplandı. Etrafa toplanınca ördekler de geldi merak edip. Bu sefer de ee, balıklar ördeklerden korktu. Dağıldılar. Gösteremedim.
Resim çekebilir
Burası çok güzelmiş ya.
Tamam, resim çekebilir misin bana?
Çekelim. Nereden çekeyim? Ver. Nasıl çekeceğim?
Öbür, öbür taraftan sanki daha şey.
Arkadaşlar hem kameramanlık hem fotoğramanlık yapıyorum.
Nasıl? Şu şey kemerde görünsün.
Kemerde görünsün, bekle. Güzel.
Hı?
Güzel. Gel bu tarafa doğru. Tamam, geri git. Tamam. De, de- dere kenarına git.
Böyle şöyle
De- dere kenarına git. Dere kenarına. Dere çok güzelmiş. Bana bak. Bana bak, bana bana. Şemsiyeden göremiyorum ki ben. Heh.
böyle de çekseydi şemsiye sanki.
Tamam, öyle de çekeyim. Böyle hiçbir şey gözükmüyor yalnız.
Video çekiyorum. Çekti.
Ya, videoda çekeyim mi?
Yok. Resim çektiysen
Tamam, al bak. Çek şey be- beğenmezsen tekrar çekeyim. Ee, neyse ben şu küçük dere e, bağlantısı. He?
tamam.
Şey e, su- e, Red Bull'unu unutma. Burada da var mı acaba? Bakıyorum şöyle uzaktan. Burada göremedim. Dere boyu. Aa, Avusturya'nın dereleri alabalık kaynıyor arkadaşlar. İnanılmaz hem de inanılmaz. Saymayla bitiremiyorum olduğum yerde. Şurada var mı bakalım. Aa, wow, ne büyüksün sen öyle ya. Arkadaşlar odaklanabilirsem göstereceğim ama biraz karanlıkta kalıyor. Tam şu parmağımın uç kısmında çok büyük var. Şurada var. Ya şöyle yem yapacak bir şey bulsam, bir solucan falan çıkarabilsem şuralardan. Bak bak şuradakileri görüyor musunuz arkadaşlar? Tam parmağımın ucunda. Bak. Git işte ya, git. Ördekler geliyor hemen. Ben o balığı buraya çekeceğim ama ördek gel geliyor. Ördek gelmese. Pist, pist.
Bak hemen ördek geliyor. Yoksa o balık gelecek. Şu an orada üç tane büyük, iki tane de yavru balık var. Buralar neymiş böyle ya? Bilemedik, oltayı getirmedik. Eşek kafam. Getirsene oltayı. Alplere geliyorsun. Niye böyle bir şey yaptım ki ben ya? Şimdi burada daha çok vardır. Köprünün üzerinden göstereceğim. Daha rahat gözükebiliyor çünkü köprünün üstünde. Bakalım burada var mı bir şeyler. Şu an burada bu tarafında göremiyorum. Şu, bu tarafına döneceğim. Burası biraz derinmiş ama. Biraz derin, bir de akarı da bayağı sert. Çünkü çok yağmur yağıyor. Bayağı çoğaldı su. Bölge bölge belli yerlerde inanılmaz aşırı derecede balık var. Bazı yerde hiç bir tane bile gözükmüyor ha. Şu an burada yok. Hemen yukarısı balık kaynıyor mesela. Şu beyaz kumluk olan yer olduğu gibi balık. Şu beyaz kumlukta hiçbir şey yok. Cano ne yapıyorsun? Gel. Arkadaşlar şimdi şurada güzel bir yer daha var. Oraya da bir gideyim. Orada bakalım bir şeyler gösterebilecek miyim? Şu an çok heyecanlıyım. İnanılmaz derecede böyle bir küçük derede bu kadar çok ve büyük alabalık görmek beni heyecanlandırdı. Yarın ilk işim olta takımı arayış olacak vallahi.
Bayağı derinmiş burası. Uh, oo. Gelin bakın, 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 bakın. Şunlara bakın. Bu ne böyle ya? Bak, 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 bak. Şu kıyıdakine bakın arkadaşlar. Şunun büyüklüğüne bakın. Görüyor musunuz? O kadar çoklar ki. Wow. Ben size nasıl yapsam ya? Bir şey atsam. Ya bu ne böyle? Ben size bir şey atsam da sizi tahrik etsem biraz. İnanılmaz, inanılmaz. Şuna bakın arkadaşlar ya. Gezgin lezzetleri o kadar derin ki boyumu geçecek burası. Gel. Ve inanılmaz büyüklükte. Bunlar çok daha büyük. Diğerlerinden çok çok büyük. Vallahi şunlara bak ya. O kadar çok ki. İyi ki gelmişim buraya. Bakalım daha nerelerde var. Burası çok derindi. Hepsi oraya toplanmış ama. Aa bak köprünün altında var bir tane. Şöyle odaklayayım arkadaşlar. Tam köprünün altında görüyor musunuz? Bakın yüzüyor ara ara. Ne kadar büyük görüyor musunuz? Şimdi köprünün öbür tarafına gideceğim. Muhtemelen burada da vardır. Evet var. Tam burada var bakın. Çok balık var çok. Gerçekten çok fazla yani. Böyle küçük bir dere için bu kadar büyük balıkların ve bu kadar çok balığın olması bence hiç normal değil yani. Bu nasıl bir balık böyle? Vay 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 vay. Şu an var ya vallahi oltam olsa cidden çok güzel balıklar yakalardım.
Kıskanıyorum şu an bu balıkları. Benim bir şekilde bir en azından bir iğne bulmam lazım. İğne bulsam ipinen de tutarım ben. Kendim kola şeyiyle de kaşık yaparım kapağıyla. Kola, oo bak bak nasıl gitti görüyor musun? Üç tane birden sürü halinde gitti. Bu yosunların içi hep balık. Bakın orada yine iki tane daha gidiyor. Yukarı doğru. Bak bak gördünüz mü? Belki bir taş atsam buraya komplesi korkup kaçacak. Bak hemen şurada var bir tane. Kurşun gibi hareket ediyor vallahi. Bak görüyor musun? Şöyle birkaç taş alayım bakayım taşla kandırabilecek miyim acaba? Kaç tane taş aldım. Taşla ses yaparsam muhtemelen kandırırım. Evet. Getirdim, gördünüz mü? Balığı getirdim oraya. Bak gitti. Gül. Şuradaki derinliği gördün mü? Gördün mü?
Burası kafe restoran mı?
Olabilir. Şey deriz. Gel şuradaki derinliği gör. O kadar büyük balıklar var ki.
Ay Oğuzhan süpermiş ya.
Sen kafe derdindesin, ben balık derdindeyim hanım.
Hayır şurada sessiz dinleyip de oturursun ne kadar güzel olur.
Sen şuraya gel, gelsene iki dakika. Sadece iki dakikanı alacağım, gel. Zaten şarjım bitmek üzere. Kıskançlıktan da geberiyorum. Ördek git. Bak bir tanesi tam şurada. Hala az önce de buradaydı ilk geldiğimde. Şunun büyüklüğüne bak. Görüyor musun bak? Büyüklüğü görüyor musun?
Oo, gördüm.
Ve şu ortaya odaklan. Orta komple balık kaynıyor bak.
Çok derin. Ay şu ördeklerin yüzüşüne bak ya, bayıldım.
O komple balık kaynıyor. Bir de bu taşlar var ya, bu taşların altı şu an balık doludur.
Hmm. Acaba bu taşlar doğal mı yoksa öyle koydular mı?
Koymuşlar ya. Yani akıntıyı yavaşlatsın diye kız.
Akıntı getirmiş belki o taşları.
Bak görüyor musun şu balıkları? Ya inanılmaz çok gülüyorum ya. Şuna bak ya.
Ay burada hemen benim de olta atasım geldi.
Şuraya şuradan bir taş atsana. Vallahi benim de olta, en azından bundan sonra cüzdanıma şey koyacağım.
Benim de olta atasım geldi.
Misina ve iğne koyacağım. Gördün?
Gördüm.
Hepsi oraya geldi bak.
Hmm.
Versene bir tane daha.
Ya Allah'ım. Alo.
Hello.
Ama benim, benim halime baksana.
Uf ya, bunlar ne böyle ya? Yayını kapatıyorum. Bu balıklar beni sinir hastası edecek. Şu an kıskançlıktan gebereceğim. İzleyen herkese şimdiden teşekkür ederim. Abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Böyle bak küçücük bir derede bile değişik değişik şekilde eee, anlar yaşayabiliyoruz yani. Buradaki en kötü anımızın da oltamızın olamaması. Balıklar bizimle dalga geçiyor. Ve alabalık, dere balığı. Lezzetlidir ki lezzetlidir. Tüh. Hadi hoşça kalın.